Peş peşe kazalar yaşandı İstanbul'da. Önce Bakırköy'de bir kazaya müdahale için giden trafik polisi İETT otobüsünün çarpması sonucu şehit oldu. Fakat sonda değildi. Bir kaza daha yaşandı. Bayrampaşa adresi 4 araç zincirleme kazaya karıştı. 2 kişi ağır yaralandı. Bu sabah emniyet kemerlerini bağlamayı bizim için lütfen ihmal etmeyin.
Kazaya müdahale ederken bir başka kazaya kurban gitti. Polis memuruna otobüs çarptı, şehit oldu. İstanbul sabaha feci bir kazayla uyandı. Bakırköy'de E5 Karayolu Güney Yan Yol Ekrem Kurt Bulvarı'nda bir zabıta aracı otomobille çarpıştı. O kazaya müdahale etmek için trafik ekipleri bölgeye gitti. Yolda güvenlik önlemi aldılar. Bu sırada korkunç bir kaza daha yaşandı. Direksiyon hakimiyetini kaybeden bir otobüs şoförü trafik polislerine çarptı. Görevli polis memuru Ogün Yürümez otobüsün altında kaldı. Ne yazık ki orada can vererek şehit oldu. Naaşı morga kaldırıldı. Otobüs şoförü de gözaltına alındı. İstanbul'da iki kişinin yaralandığı bir başka kaza daha yaşandı. Adres Bayrampaşa. Bir motosiklet sürücüsü yağışlı hava nedeniyle kayganlaşan yolda dengesini kaybedip düştü. Motosiklet sürücüsünü gören taksici aracını durdurup yardımına koştu. Arkadan gelen otobüse o taksiye ve bir otomobile çarptı. Dört aracın karıştığı kazada iki kişi ağır yaralandı. Kadıköy'de de sabah saatlerinde yürekler ağza geldi. D100 karayolunda ilerleyen et yüklü kamyonet devrildi. Kamyonetin sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Önce beton bariyere çarptı, sonra da yan yattı. Yolun ortasına devrildi. Kamyonetin sürücüsü kazayı hafif yaralı atlattı. Devrilen kamyonet de yolun ortasından vinç yardımıyla kaldırıldı.